Otistik olan Yıldırım Beyazıt Yakar, 5 yaşına kadar hiç konuşamadı. İlk kelimesi 8 yaşındayken çıktı ağzından. O yaşlarda yaşadığı travmalar sonrası iyice içine kapanan Beyazıt, geceleri uyumamaya ve ağlama krizlerine başladı.
Deniz ortasında canım yanmasın boşa. Çirkinler alemi almış geliyor.
Beyazıt'ın annesi Meryem Yıldız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Engelliler Müdürlüğü'ne bez almak için başvurdu. Görüşmeye gittiğinde de engellilere yönelik eğitimleri gördü ve çocuğunu merkeze yazdırdı. İşte bu adımdan sonra ikisinin de hayatı tamamen değişti. Nasıl mı? Beyazıt merkezde eğitim almaya başladıktan sonra hocaları müziğe olan ilgisini fark etti. Son 2 yıldır Şükrü Sürmen Bağımsız Yaşam Merkezi'nde eğitim alan Beyazıt'ın küçük ritim eğitimleriyle başlayan müzik hayatı, ud ve bateri gibi müzik aletleriyle taçlandı. Beyazıt'ın hocası Murat Uçtu, Beyazıt'ın ne kadar güçlü olduğunu anlattı.
Müziğe olan ilgisi ilk geldiği yıllar, bundan 5 yıl önce gelmişti bana. Annesi getirmişti. O zaman 12 yaşlarında falandı. Biraz bağlama bilgisi vardı, böyle az bir bilgisiyle parça çalmaya çalışan bir çocuktu. Ama biz bunun eğitimlerini üstlenerek birebir eğitimle başladık önce. Sonra fark ettim ki ritim kulağı çok oldukça iyi ve perküsyonda başarılı olacağını düşünerekten önce perküsyonla başladım ritimde. Diğer engelli arkadaşlar çalışmaya yaptığım şekilde bir yöntemle başladım. Daha sonra bateriye geçti. Bateride de bir profesyonel arkadaşımızdan destek aldık. Hani nasıl çalar falan. Oldukça başarılı buldu o da. Ve bateride devam etti, davulda.
Önceleri hiç arkadaşı olmayan Beyazıt'ın şimdi çok fazla arkadaşı var. Herkes tarafından seviliyor. Herkesle hemen iletişim kurabiliyor. Anne Meryem Hanım, engelli merkezinin çocuğuna büyük katkısı olduğunu söylüyor.
Sosyalleşmesini Yardımcı olduk. Çok çok yani dünyaları açtı açıkçası. Beyazıt'a yeni bir kapı açıldı. Evden dışarıya çıkmayan, gardırop içinden dışarıya çıkmayan çocuk evden dışarıya çıkmaya başladı. Tabii bu bir süreçti. Hemen kısa bir sürede olmadı ama nereden nereye geldik? Beyazıt şimdi kendini çok güzel ifade edebiliyor.
Beyazıt sadece müzik aleti çalmıyor, aynı zamanda İSMX grubunda şarkı da söylüyor. Eğitimlerin uzman kişiler tarafından verildiği Şükrü Sürmen Bağımsız Yaşam Merkezi'nde Beyazıt gibi engelini asla bir engel olarak görmeyen birçok genç var. Hayatları merkezden önce ve merkezden sonra değişiyor. Beyazıt tüm hocaları ve annesine teşekkür ediyor.
Şimdi biz burada hocalarla beraber, yani arkadaşlarımla beraber prova yapıyoruz. Ben baterideyim her zaman. Boş vakitlerde yani kendi başıma bağlama çalıyorum. Yani teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.